Özel Güvenlik Bilgi kanalından herkese yeniden merhabalar. Önceki videolarımızı izleyenler az çok konseptimizi biliyor ama bu defa bu videoyu ulaştırmak istediğim kesim vatandaşlarımız. Yani özel güvenlikle ilgili daha öncesinde hiç bilgisi olmayan, nedir, ne değildir, ne iş yapar, yeri nedir, hukuksal düzendeki yeri nedir, yönetmelikleri nedir, kanunları nedir? Bunları bilmeyen vatandaşlarımıza yönelik bir şeyler anlatmaya, bir farkındalık eğitimi vermeye çalışacağım. Her zaman olduğu gibi önceki videolardan illaki görmüşsünüzdür. Çayımızı, kahvemizi alıp geliyoruz. Yine güzel, bilgilendirici, bu defa bir farkındalık yaratacak eğitimi birlikte izliyoruz. Hadi bakalım. Evet, şimdi hepimiz kahvelerimizden bir yudum aldık. Hazırlayanlara afiyet olsun. Ee, ben de aldım. Bir sohbet havasında, sıkıcı olmadan. Çünkü ya bakın bu, bu, bu kanun var, şu şu var, şöyle yaparsan böyle olur, böyle yaparsan böyle olur şeklinde anlattığım zaman gerçekten kafada kalıcı olmuyor. Ben bunun çok iyi farkındayım. Ben her zaman şunu söylüyorum. Size bir şeyleri anlatırken ben de sizin tarafınızda olduğum için, ben de sizin geçtiğiniz yollardan geçtiğim için sizi anlayarak, bir empati kurarak size anlatmaya çalışıyorum. Bazen yeri geliyor kanunları sıralıyoruz ama en çok nerelerde kanun gerekiyorsa oralarda sıralıyoruz. Onun dışında her zaman sohbet şeklinde devam ediyorum. Şimdi <clears throat> bu videomuzu ilk defa izleyen vatandaşlarımıza, özel güvenlik olmak isteyenlere yönelik bir e, video demiştim. İlk defa izleyenler vardır illaki aranızda. Öncelikle özel güvenlik kavramının ne olduğunu bir bilmemiz gerekiyor. Şimdi özel güvenlik kavramı ülkemizde çok fazla yerde görüyorsunuz. A V M'lerde görüyorsunuz, işte park bahçelerde görüyorsunuz, bazen bankalarda, banka yolunuz düşerse bankalarda görüyorsunuz. Onun dışında o kadar çok sayılabilecek otogarlarda var, tren garlarında var, havalimanlarında var. Hiçbir insan hani tamam ben hiç şehrimden çıkmadım, hiç yolculuk yapmadım dese dahi evin önünden geçerken bir tane güvenlik illaki görmüştür. Yani kimse ben özel güvenlik görevlisi görmedim diyemez bu ülkede. Çünkü nasıl ki bizim ülkemizde asker, polis varsa özel güvenlik de en az o kadar sayıda var. Hatta bazı yerlerde e, polis sayısının iki katı kadar özel güvenlik görevlisi çalışıyor bazı illerde. Çünkü istihdam alanı çok geniş bir sektör oldu özel güvenlik sektörü ve ister istemez de e, bu konuda bilinçsizlik olabiliyor. Yani bilmeden e, bir şeyleri yorumlamalar yapılabiliyor. Bizim amacımız ne? Her zaman ben ne demiştim?
Önceki videolarımı izleyenler biliyor. Ben hep şunu söyledim. Benim amacım bu mesleği yapan, özel güvenlik mesleğini yapan meslektaşlarımın daha bilgili olması, kendi haklarını bilmesi, hukuklarını bilmesi ve özel güvenlikle karşılaşan vatandaşlarımızın da özel güvenlik görevlisinin genel kolluk zincirindeki yerini bilmesi, güvenlik hizmetlerindeki yerini bilmesi. Bunun için çabalıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Umarım elimden geleni, e, yapabiliyorumdur. Yani şu an hani sohbet havasında da anlattığım için şöyle herhangi bir metne bağlı olarak konuşmuyorum. Herhangi bir kanun anlatarak da konuşmuyorum. Hani arada dilim sürüşüyor olabilir. Aklıma bazen cümleler gelmiyor olabilir. Şimdiden kusura bakmayın, sürçülisan olursa affola diyorum. Buradan da kendimi bir kurtarayım, şöyle sağlama alayım. Ondan sonrasında devam edelim. Şimdi değerli vatandaşlarım diyeyim. Öyle gireyim cümleye ya da arkadaşlarım, abilerim biraz daha samimi olsun. Şimdi özel güvenlik görevlisi koruduğu alanda bazı yükümlülükleri oluyor, sorumlulukları oluyor, yetkileri oluyor. Siz e, bununla, bununla ilgili mesela şöyle bir kanunu geçmek zorundayım. Özel güvenlik görevlileri beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun kapsamında yetkilerini kullanıyorlar. Ve bu kanun kapsamında da bizim madde yedide bize bazı yetkiler veriliyor. İşte koruduğumuz alana girmek isteyenleri el dedektörüyle arayabiliyoruz, biliyoruz ya da bir belli başlı kurallar varsa, örnek veriyorum, benim koruduğum alana işte yönetim demiş ki ya arkadaş buraya yiyecekle girilmesin, işte buraya dondurmayla girilmesin, buraya cipsle girilmesin, gazlı içecekle girilmesin. Örneğin müzeler. E, müzelere bu şekilde bir giriş yasaklanmış. Ve bunun başına özel güvenliği koyduysa bu özel güvenlik görevlisi bu koyulan kuralın uygulanmasını sağlamakla yükümlü oluyor. Siz bu kişiye zorluk çıkarttığınızda aslında siz kendi hakkınızı savunmuyorsunuz. Siz oradaki özel güvenlik görevlisini zor durumda bırakıyorsunuz. Yapması gereken görevi yapmamış konumuna düşürüyorsunuz. Hani bu videoyu çekme amaçlarımdan bir tanesi aslında sizi bilinçlendirmek, artı olarak güvenlik görevlisi arkadaşların işini kolaylaştırmak. Çünkü öyle şeylerle karşılaşıyoruz ki özel güvenlik görevlisinin koruduğu alanda kanunlar var, belki kurallar var. Ya da yönetim dedi ki buraya bu şekilde kurallar koydum, şu şekilde girilmesin, bu şekilde gezilmesin gibi şeyleri yönetmelik şeklinde ya da yazılı olarak güvenlik görevlisine tebliğ ediyorlar, sözlü yazılı. Güvenlik görevlisi de bu kanunları, kuralları, yönetmeliği, emirleri uygulamakla yükümlü oluyor.
Burada güvenlik görevlisinin e, vatandaşla bir derdi yok. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Ve e, bazen özel güvenlik görevlisine saldıranlar oluyor. E, şunun da altını çizmek istiyorum. Siz nasıl bir askere, polise saldırırsanız, bir zarar verirseniz, ne şekilde ceza alacaksanız özel güvenlik görevlisine de göreviyle alakalı işlediğiniz suçlarda kamu görevlisine saldırmış gibi ceza alıyorsunuz. Bunun da altını bir tekrar çizeyim. Ha, bazen şunu diyeceksiniz, ben bazı arkadaşlarıma kızıyorum. Bazı güvenlik görevlileri de çok böyle e, katı davranıyor böyle işte. Hani önceki videolarımda ben her zaman söylüyorum. Özel güvenlik görevlisi her zaman güler yüzlü, tatlı, kibar, hoş bir dille uyarıyla gelmesi lazım. Ha, karşıda bir suç oluştuğu zaman tabii ki de sert olacak, disiplinli olacak. Buna hiçbir lafımız yok. Ben hani bu konuda biraz e, vatandaşlarımıza değil de güvenlik görevlisi arkadaşlarıma uyarım. Hani e, nasıl diyeyim? Bu da nacizane bir tavsiye diyeyim sizin. E, çünkü üniformalı mesleklerde şöyle bir şey var. Suçu belki bir kişi işler. Hatayı belki bir kişi yapar ama bir güvenlik görevlisi arkadaşımın hatası sonucunda şöyle bir cümle duyarız. Ya güvenlik değil mi? Hepsi aynı. Ya asker yapıyor. Asker değil mi? Hepsi aynı. Ya itfaiyeci yapar. Ya itfaiyeci değil mi? Hepsi ayrı. Üniformalı mesleklerde böyle bir maalesef sıkıntımız var. Yani bir topluma mal oluyor. O üniformayı giyen bütün toplum, topluluğa mal oluyor bu hata. Ee, ben bu videoyu aslında vatandaşlarımız için çekmiştim ama bir yandan da aslında iyi oldu. Özel güvenlik görevlisi arkadaşları da aradan çıkartmış, uyarmış olduk. Vatandaşlarımızdan da ricam, dediğim gibi özel güvenlik görevlisi bir polisin, askerin yardımcı sınıfı oluyor. Yani biz kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette genel kolluğun yardımcı sınıfı olarak çalışıyoruz. Polisin olmadığı yerde orayı korumakta neredeyse polis kadar yetkilerimiz oluyor. Bunları bilmenizi istiyorum. Ee, güvenliklere lütfen zorluk çıkartmayın. Güvenlik arkadaşlar, siz de lütfen vatandaşlarımıza zorluk çıkartmayın. Sonuçta amacımız bir sıkıntı olduğunda, bir şey olduğunda vatandaşın ilk yardımına koşacak olan da bizleriz. Vatandaş ilk yardım isteyeceği kişileri de bizleriz. Birbirimizle zıtlaşıp, yani vatandaşla güvenlik arasındaki o köprüyü yıkarak hiçbir zaman bir fayda sağlayamayız. Çünkü özel güvenlik görevlileri de illaki belki apartmanınızda komşunuz, belki karşıdan geçen bir abiniz, belki amcanızın oğlu, belki eşiniz, belki kardeşiniz. Bu özel güvenlik görevlileri her yerde, her zaman karşımıza çıkabiliyor. Onların işini zorlaştırmayalım, onlara zorluk çıkartmayalım. Onlar da gene aynı şekilde güvenlik arkadaşları da söylüyorum. Vatandaşlarımıza karşı güzel, tatlı, kibar bir şekilde davranırsak arada hiçbir sıkıntı olmayacaktır.
Bunu da böyle bir farkındalık eğitimi diye girdim ama biraz sohbet tarzında oldu. Bence daha iyi oldu. Ben böyle sohbet tarzında videolar çekmeyi daha çok seviyorum. Çünkü sürekli kanun, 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 bir zamandan sonrasında insanlar diyor ya ne anlatıyorsun arkadaşım? Tamam kanunsa kanun, biz uyarız. Ama işte bazen de olur da bir dava karşısına geldiğimiz zaman aman kanun da kanun diyemiyoruz. Bilmemiz de gerekiyor. Çünkü hiç kimse ben kanunu bilmiyordum deyip işten yırtamıyor. Hem vatandaşlarımız için hem de özel güvenlik görevlisi arkadaşlar için şöyle bir toparlayalım cümleyi. Değerli vatandaşlarımız, özel güvenlik görevlisi kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette genel kolluğun yani askerin, polisin yardımcı sınıfıdır. Koruduğu alanda onlara karşı işlenen suçlarda kamu görevlisine saldırmış gibi, kamu görevlisine suç işlemiş gibi yargılanıyorsunuz. Gene onlar da size karşı işledikleri suçlarda aynı şekilde. Ve artı olarak özel güvenlik görevlisi arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi özel güvenlik görevlisi vatandaşa karşı güler yüzlü, sakin, nazik, kibar konuşması gerekiyor. Lütfen aramızdaki bağları güçlendirelim ve vatandaşla güvenlik arasındaki köprüleri sağlamlaştıralım. Unutma, özel güvenlik her yerde, sen bulunduğun yeri temsil ediyorsun ve kısaca böyle tamamlayalım. Çok da uzatmayalım, kamu spotu gibi oldu. <laughs> Neyse, çok teşekkür ediyorum buraya kadar izleyenler için. Hepinize başarılı bir meslek hayatı diliyorum. Vatandaşlarımıza da bizi gördüğünüz yerlerde lütfen güzel, nazik, kibar davranın. Biz de size aynı şekilde davranalım. Hani hor görmeyin. Sizden ricam bu. Aman güvenlikçi deyip geçmeyin. Biz koruduğumuz alanlarda siz rahat edin. Sizin başınıza bir şey gelmesin, sıkıntı gelmesin diye uğraşıyoruz. Ee, sizin canınıza, malınıza gelecek zararları korumak için oralarda bulunuyoruz ve ilk biz yardımınıza koşmaya çalışıyoruz. Böyle de kapatalım. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.